Herkese merhaba. Cümlenin anlamı ve cümlede anlam ilişkileri test ikiye hepiniz hoş geldiniz. Birinci soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisi ön yargı cümlesi değildir? Öncelikle olumsuz soru kökümüzü yuvarlak içine alıyoruz ve hemen pratik bilgimize bakıyoruz. Ön yargı ve varsayım ayrımına bakalım. Varsayım henüz gerçekleşmemiş bir olayı olmuş gibi kabul etmektir arkadaşlar. Örneğin diyelim ki üniversiteyi kazandın. Üniversitedeyken neler yapacaksın? Üniversiteyi henüz kazanmamış ama biz kazandığını varsayıyoruz. Üniversiteyi kazanma olayı henüz gerçekleşmemiş ama biz bunun gerçekleşmiş olduğunu kabul ediyoruz arkadaşlar. Ön yargı da henüz gerçekleşmemiş bir şeyin gelecekte olumlu veya olumsuz olacağına dair peşin hüküm vermektir. Genellikle ön yargının olumsuz olacağı düşünülür arkadaşlar ama ön yargı olumlu ya da olumsuz olabilir ve e, ön yargıda henüz gerçekleşmemiş bir şeyle ilgili olumlu ya da olumsuz hüküm vermektir, peşin hüküm vermektir. Hemen şıklarımıza bakalım. Seni görür görmez yine bağırıp çağıracaktır. Burada kişinin gerçekten bağırıp çağıracağını bilmiyoruz. Ama burada ne yaptık? Peşin hüküm verdik ve olumsuz ön yargıda bulunduk arkadaşlar. Bu ön yargı cümlesidir. İki. Aslında sizin suçlu olduğunuzu baştan biliyordum. Aynı şekilde bu da ön yargı cümlesidir. Üç. Bu kitabın çok satılacağından hiç kuşkum yok. Kitabın çok satılıp satılmayacağı belli değil arkadaşlar. Ama burada kitabın satı, satışı ile ilgili olumlu bir ön yargıda bulunulmuş. Bir an için rüyaların gerçekleştiğini düşünelim. Burada rüyalar gerçekleşmemiş ama biz gerçekleşmemiş bir olayı olmuş gibi kabul ediyoruz. Ve burada bir varsayım vardır. Ve varsayım cümlelerinde biz diyelim ki, varsayalım ki, farz edelim ki gibi kalıpları kullanırız. D'nin altını çiziyoruz. beş. Göreceksiniz son romanında hayal kırıklığına uğratacak. Son romanında hayal kırıklığına uğratıp uğratmayacağı belli değil. Ama burada olumsuz bir ön yargı söz konusu. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu iki cümlede ifade edilenleri doğru bir biçimde birleştirmiştir? Burada birinci ve ikinci cümleyi çok iyi anlayıp analiz etmemiz gerekir arkadaşlar. bir. Sürekli çalışanlar kazanmak için çok hırslı olanlardır. iki. İyi yerleri kazanabilmek için fikren olgunlaşmış olmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Sürekli çalışan insanlar çok hırslıdır. Çok hırslı olanlardır diyor bir de. İkide de güzel yerlere gelebilmek istiyorsak, güzel yerleri kazanabilmek istiyorsak fikren olgunlaşmış olmak şartı gerekiyor arkadaşlar. Hemen şıklara bakalım.
A. İnsanoğlunun kaderinde kazanmak varsa sıkı çalışmasa da kazanabilir. Kaderle ilgili herhangi bir bilgi yok. B. İnsanların fikirleri yeterli doygunluğa ulaşınca kazanmaması için hiçbir neden yoktur. Ama burada ne diyor? Sürekli çalışanlar kazanmak için çok hırslı olanlardır. Yani çalışan insanlardan bahsediyor. Ee, olgun fikirlerin belli bir doygunluğa gelmesi tek başına yeterli değil arkadaşlar. Kazanmak için çok hırslı olmak gerekir ve sürekli çalışmak gerekir diyor. B de değil. C. Olgun düşüncelerle örülü birisi hırslı olup sürekli çalışırsa güzel yerlere gelir. Hemen buna bakalım. İkinci yargıyı destekleyen bir ifade var burada. Olgun düşüncelerle örülü birisi iyi yerleri kazanabilmek için fikren olgunlaşmış olmamız gerekir. Burada e, ikinci yargıyı destekleyen ifade var. Hırslı olup sürekli çalışırsa güzel yerlere gelir. Bu ifade de arkadaşlar birinci yargıyı destekliyor. C'nin altını çiziyoruz. D. Güzel düşünceler üstünde sık sık durmalıyız ki çok çalışmamıza gerek kalmasın. Birinci cümlede çok çalışmanın gerekliliğinden söz edilmiştir. D değil. E. Sürekli çalışmak düşüncelerimizi yorsa da iyi yerleri kazanıp ruhen ve bedenen doyabiliriz. Ruhen ve bedenen doymayla ilgili bir ifade yok. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? Burada birinci ve beşinci yargı anlamca birbirine yakın. Çünkü birinci yargıda kitapta herkesi ilgilendiren unsurlar olduğuna değiniyor. Aynı şekilde beşinci yargıda da kitapta herkesi ilgilendiren bir şeyler olduğuna değiniyor arkadaşlar. iki, üç ve dördüncü yargılar da birbirlerinden bağımsız yargılar. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani dört yargı bu parçadaki numaralanmış cümlelerden çıkarılabilirken bir tanesi çıkarılamaz arkadaşlar. Bu tarz sorularda şunlara dikkat etmelisiniz. Önce seçenekleri okuyup daha sonra numaralandırılmış yargıları okumak daha doğrudur arkadaşlar. Hemen bakalım. A. Birinci cümle kanıtlanabilirlik açısından subjektiftir. Öncelikle subjektif ve objektif nedir? Buna değinelim. Subjektif öznel olandır. Kişiden kişiye değişebilen ve kanıtlanamayandır arkadaşlar. Örneğin kırmızı güzeldir ya da Nazım Hikmet'i çok severim. Bunlar benim duygularım ve herkes Nazım Hikmet'i sevmeyebilir ya da herkes kırmızı rengi sevmeyebilir arkadaşlar. Bu öznel bir ifadedir. Kanıtlanamaz. Kişiden kişiye değişir. Zevkler, renkler subjektiftir. Yani özneldir arkadaşlar. Objektif ifadeler ise nesnel ifadelerdir. Yani bu objektif ifadeler genel geçer bilgilerdir ve bunlar kanıtlanabilirler arkadaşlar. Örneğin Yunus Emre tekke tasavvuf şairidir dersem Bu bilgi kanıtlanabilir. Çünkü bu bilgi nesneldir. Kimse diyemez ki Yunus Emre Cumhuriyet döneminde yaşamıştır. Hemen bakalım. Uzun yıllar halk şiirimizin büyük ustalarının oluşması üstüne Sabahattin Eyüboğlu ile konuşmalar yaptık. Bazen bu konuşmalar kaliteli bir tartışmaya da dönüşüyordu. Bakın burada kaliteli ifadesi öznel yani subjektif bir ifadedir. A seçeneği doğru. B. İkinci cümlede aynı potada eriyen fikirden bahsedilmiştir. Aynı potada eriyen fikir ifadesiyle anlatılmak istenen benzer düşünceler, benzer sonuçlara ulaşmaktır arkadaşlar. İki, vardığımız sonuç da kimi zamanlar bir oluyordu. Yani aynı sonuca varıyorduk. B seçeneği de çıktı. C. Üçüncü cümlede merak unsuru ağır basmaktadır. Üç. Yunus Emre kimdi? Bu büyük şiiri nasıl yapmıştı? Pir Sultan, Karacaoğlan kimdi? Dadaloğlu büyük, öfkeli sesini nereden almıştı? Burada bunlar merak ediliyor. C de doğru. D. Dördüncü cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Bu büyük ustalar arasında Karacaoğlan benim en bildiğimdi ve karınca kararınca onun üstünde araştırmalarım vardı. Yani daha az bildiği usta da varmış arkadaşlar. Burada en bildiğiyle daha az bildikleri kıyaslanmış. E. Beşinci cümlede bir durum koşula bağlanmıştır. Derlenmemiş birkaç şiirini de gençliğimde derlemiş. Karacaoğlan'ın nereli olduğu üstüne de yirmili yaşlarımda bir küçük araştırma yayınlamış. Karacaoğlan'ın Çukurovalı olduğunu örneklere dayanarak tanıklamıştım. Burada geçmişte neler yaptığından bahsediyor. Koşul cümlesi yok arkadaşlar. Bir durumun koşula bağlanmasından bahsedelim. Yani koşul cümlesinden bahsedelim burada. Koşul cümlelerinde bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlıdır. Örneğin çok ders çalışırsan seni sinemaya götürürüm. Seni sinemaya götürmemin şartı ya da koşulu senin çok ders çalışman. Sinemaya gitme eyleminin gerçekleşmesi çok ders çalışma eyleminin gerçekleşmesine bağlıdır. Bu da koşul cümlesidir arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu iki cümlede ifade edilenleri doğru bir biçimde birleştirmiştir? Yalnızlık bazen kader olabilir ama bazen de insanın tercihidir. Burada yalnızlığın kimi durumlarda kader, kimi durumlarda da kişinin tercihi olduğundan bahsedilmiş. İki. İnsanlar kendilerini yönlendirerek yalnız kalmamaya çalışabilir. İkinci cümlede de yalnızlığın kişinin bir anlamda kendi tercihi olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Ve kişi eğer isterse yalnız kalmayabilir diyor.
Seçeneklere bakalım. A. İnsanlar yalnızlığı kader diye belirleyerek boyun eğip susmayı tercih eder. İkinci cümle bunun tam aksini söylüyor. İnsanlar kendilerini yönlendirirse yalnız kalmayabilir diyor arkadaşlar. A seçeneğini eliyoruz. B. Yalnız kalmak insanın kaderi değildir. Hayata karşı isyan etmek gerekir. Burada isyandan bahsedilmemiş, İnsanların kendisini yönlendirmesinden bahsedilmiş. B'yi de eliyoruz. C. İnsanlar birilerinin yönlendirmesi sonucunda yalnızlığa mahkum olabilir. Burada birilerinin yönlendirilmesi, yönlendirmesiyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Eliyoruz. D. Yalnızlık kimi zaman bir tercihken çoğu zaman kader olmuştur. Burada az ya da çok, kimin daha az ya da neyin daha az ya da neyin daha çok olduğu ile ilgili bir bilgi verilmemiş. Bazen kaderdir, bazen de insanın tercihidir demiş. Yani yüzde elli yüzde elli anlamı katıyor arkadaşlar. D seçeneğini de eliyoruz. E. İnsanlar tek başına kalmamaya çalışarak yalnızlığı kader olmaktan çıkarabilir. Evet, ikinci yargıyı da destekliyor. Birinci yargıyı da destekliyor. Çünkü insanlar tek başına kalmamaya çalışarak diyorsa burada kişinin kendi tercihi var. Kişi ya tek başına kalmayı tercih eder ya da tek başına kalmamayı tercih eder. Ve burada yalnızlıktan kurtulur. Yalnızlığın kader olmadığını görür. Her iki yargıyı da destekleyen cümlem ve her iki yargının da doğru bir şekilde birleştirilmiş hali E seçeneğinde var. Cevabımız E. Altıncı soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani dört yargı bu, bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak söylenebilirken sadece bir tanesi söylenemiyor arkadaşlar. Olumsuz soru kökümüzün altını çizmeliyiz ki kafamız karışmasın. Doğru cevabı çabucak bulalım. Ve bu tip sorularda öncelikle seçenekleri okuyun, daha sonra numaralandırılmış yargıları okuyun arkadaşlar. A. Birinci cümlede öznel bir yargı kullanılmıştır. yirminci yüzyılda modern dünyanın Ay'a gittiği günlerdeyiz. Burada kişisel bir görüşe yer verilmemiş. Burada aslında nesnel bir bilgi var arkadaşlar. Dolayısıyla bu nesnel bir yargıdır. Öznellik ve nesnelliğe değinelim. Öznellik subjektifliktir arkadaşlar ve kişiden kişiye değişebilen yargılardır. Örneğin en çok kedileri severim cümlesinde belki bazısı köpekleri, belki bazısı kuşları daha çok sever, belkileri de bu kalemi sever arkadaşlar. Bunlar kişiden kişiye değişebilir yargılardır. Nesnel yargılar ise objektiftir, genel geçerdir, bilimsel bilgilerdir, kanıtlanabilir arkadaşlar. yirminci yüzyılda modern dünyanın Ay'a gittiği günlerdeyiz. Evet, yirminci yüzyılda modern dünya Ay'a gidiyor. Bunlar ispatlanabilir. Burada öznel değil, Nesnel bir yargı kullanılmıştır. Altını çizelim. İkinci cümlede deyim kullanılmıştır. Deyimler yargı bildirmeyen durumların ifade edilmesinde kullanılan kalıplaşmış söz öbekleridir. Genellikle makmek şeklinde çekimlenir arkadaşlar. Örneğin etekleri zil çalmak, sinirden küplere binmek deyimdir arkadaşlar. Bakalım, eller toprağına gözü gibi bakıyor ve toprağı nasıl toprak eder de verimini nasıl arttırırız diye çabalıyorlar. Gözü gibi bakmak, çok iyi bakmak, çok kıymet vermek anlamında kullanılan bir deyimdir ve kalıplaşmıştır arkadaşlar. B seçeneği doğru. C. Üçüncü cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Karşılaştırma iki durumun ya da ikiden fazla durumun birbiriyle çeşitli yönlerden kıyaslanmasıdır aslında. Örneğin Edip Cansever'in en sevdiğim şiiri dersem Edip Cansever'in daha az sevdiğim şiirleriyle en sevdiğim şiirini kıyaslarım arkadaşlar. Hemen bakalım. Toprak bilimi en ileri bilimlerden biri olmuş ve fakülte kurmuşlar. En ileri bilimler, yani en ileri bilimlerden biraz daha geride olan bilimler de var demek ki. Burada bir kıyaslama yapılıyor arkadaşlar. C de doğru. Dördüncü cümlede sözde soru cümlesi kullanılmıştır. Bizim ektiğimiz, biçtiğimiz toprağa hiç karıştığımız var mı? Sözde soru cümlesinde amaç okuyucudan ya da karşı taraftan cevap almak değildir arkadaşlar. Anlatımı etkili kılmaktır ve burada bizim ektiğimiz, biçtiğimiz toprağa hiç karıştığımız var mı? Sözlü soru cümlesidir çünkü amaç cevap almak değildir. D seçeneği de doğru. E, beşinci cümlede bir durum tespiti yapılmıştır. Bakalım, en ileri ziraatçiliğimizin olduğu bölgelerimizde toprak gübre yüzü yağmurdan başka su görmüyor. Burada en ileri ziraatçiliğimizin olduğu bölgelerde toprağın gübre yüzü ve yağmurdan başka su yüzü görmediği tespiti yapılmış. E seçeneği de doğru. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Yedinci soru. Yukarıda verilen iki numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? bir. Sigara dumanı çoğu toksik ve kanserojen olan dört bin sekiz yüzden fazla farklı madde içerir. iki. Sigaranın vücuda zararları sayılamayacak kadar çoktur. Bu sonuca nereden varıyor? Sigara dumanının toksik ve kanserojen yani zararlı dört bin sekiz yüzden fazla mad- farklı madde içermesinden çıkarıyor. Hemen bakalım seçeneklere. A. Birinci cümleyi destekleyen bir neden cümlesi niteliği taşımaktadır. Hayır arkadaşlar, ikinci cümle neden cümlesi değildir. Aslında birinci cümle neden cümlesidir. B. Birinci cümleyi destekler bir sonuç cümlesidir. Doğrudur. Çünkü birinci cümlede diyor ki sigara dumanı çoğu toksik ve kanserojen olan dört bin sekiz yüzden fazla farklı madde içerdiğinden sigaranın vücuda zararları sayılamayacak kadar çoktur. Burada zararlı bir durumun sonucundan bahsediliyor arkadaşlar.
B seçeneğinin altını çiziyoruz. C. Birinci cümleyle birlikte amaç sonuç ilişkisi kurmuştur. Ben burada iki ifadenin arasına bir yere mak için getiremem arkadaşlar. Biliyorsunuz mak için amaç sonuç cümlelerinde kullanılan bir kalıptır. Deneyelim. Sigara dumanı çoğu toksik ve kanserojen olan dört bin sekiz yüzden fazla farklı madde içermek için sigaranın vücuda zararları sayılamayacak kadar çoktur. Gördüğünüz gibi mek için kalıbı, yani amaç sonuç cümlesinin kalıbı olmadı. C seçeneği de değil. D. Birinci cümle ile kanıtlanabilirlik açısından aynıdır. D de değil arkadaşlar. E. Birinci cümledeki bilgileri örnekler nitelikte kurulmuştur. E seçeneği de değil. Cevabımız B seçeneği. Sekizinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen olumsuz soru kökümün altını çiziyorum ki dikkatimden kaçmasın. A. Birinci cümlede tahminde bulunulmuştur. Hemen bakalım. bir. Çöplükler bu şehirdir ve çöplerin içinden bir şehrin tüm eşyası bile çıkabilir. Burada bir tahminde bulunuluyor, çıkmaya da bilir. Doğru. B. İkinci cümlede birinci cümledeki düşünce örneklendirilmiştir. Kol saatleri, masa saatleri, cep saatleri, hem de yepyeni yüzükler, bilezikler, kolyeler, hem de altın hem de elmas. Örneğin kol saatleri, masa saatleri, cep saatleri. Evet, örneklendirilmiş. B seçeneği de doğru. C. Üçüncü cümlede bir çıkarım yapılmıştır. Çıkarım bir sonuca varmaktır arkadaşlar. Bakalım üç. Bir şehirde ne varsa bir şehrin çöplüğünde o vardır. Evet, bir şehirde ne varsa çöplüğünde de o vardır. Bir çıkarımda bulunmuş. D. Dördüncü cümlede eşitlikten bahsedilmiştir. Çöplükten çıkanları değerli olsun, değersiz olsun çöpçüler aralarında kardeşçesine pay ederlerdi. Kardeşçesine pay etmek arkadaşlar eşit bir şekilde dağıtmak, eşitlik bildiren bir durumdur. D de doğru. E. Beşinci cümlede bir durum koşula bağlanmıştır. Tekrar hatırlayalım koşul cümlesini. Bir eylemin gerçekleşmesi başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlıdır. Örneğin üniversiteyi kazanırsam Erasmus yapacağım. Benim Erasmus yapmam neye bağlı? Üniversite sınavını kazanmama bağlı. Yani ikinci durumun gerçekleşmesi, ikinci eylemin gerçekleşmesi birinci eylemin ya da birinci durumun gerçekleşmesine bağlı. Hemen bakalım. Çöplerin arasında kalem, defter, silgi gibi eşyalar çıksa diye düşünürlerdi. Çıksa diye düşünürlerdi. Aslında buradaki sase şart kipi değil arkadaşlar. Daha çok istek kipi, dilek kipi manasında kullanılmış. Çünkü bazen şart kipi istek kipi yerine kullanılabilir arkadaşlar. Örneğin e, hadi sinemaya gidelim cümlesinde alım elim aslında istek birinci çoğul kişidir. Ama şöyle de olabilir. Keşke burada olsa dersem oradaki sase şart kipi değildir, istek bildirir arkadaşlar. Yine aynı şekilde beşinci cümledeki sase şart kipi değildir, istek kipidir arkadaşlar. İstek bildirmiştir çünkü. Cevabımız E seçeneği.